Evet gençler merhaba. Şimdi bu Bilim Anahtarı yayınlarının AYT geometri sorularına bakıyoruz. 31 nolu sorudan başlıyoruz. Şimdi ne anlatıyor bakalım. Dik koordinat düzleminde merkezi x eksi y eşittir 0. Bunu şöyle bir yazalım. X eşittir 2y. Hani merkezi, bu çemberin merkezi bu doğru üzerindeymiş. Yani merkezin koordinatlarını şöyle algılayalım. Mesela y'si k iken merkezin koordinatları bu doğru üstünde ya sağlamak zorunda. Y'si k iken x'i 2k'ymış. Yani öyle bir merkez olacak ki, apsisi ordinatının iki katı. Şimdi A şıkkındaki merkeze bakıyoruz. A şıkkının merkezine bakıyoruz. 6'ya 3. Bu olabilir. Evet. B şıkkındaki merkeze bakıyoruz. B şıkkındaki merkez 5'e 3. Yok, bu olamaz. Zaten bu şartı sağlamıyor. C şıkkının merkezine bakıyoruz. 4'e 3 yok. Bu da iki katı değil. D şıkkındaki merkeze bakıyoruz. 5'e 2. Yok, bu da değil. E şıkkındaki merkeze bakıyoruz. 6'ya 2 yok. Bu 3 katı. Zaten yani soruyu hazırlarken şıkları güzel hazırlasalarmış bari. Yok. Yani zaten sadece bu bilgiden biz soruyu çözmüş olduk. Ama yok illa da hocam şöyle de bir görelim derseniz. Mesela şimdi 6'ya 3 nerede? Şimdi 6'ya 3 burada. 6'ya 3 burada değil. Merkez burada gençler. Şöyle merkezimiz şurası. Bir de y eşittir 2 doğrusunu hayal edelim. Y eşittir 2 doğrusu da şu. Zaten birim çember dediği için buraya ne olmak zorunda? Bakın teğet olmak zorunda. Bir yarıçapı 1 ya. Bakın gördüğünüz zaten şuralar 1 1. Bir sıkıntı yok yani. 6'ya 3 yarıçapı da 1 olan çember bu bahsettiği çemberdir. Yani 31. sorunun cevabı direkt A şıkkı oldu diyoruz. Evet, devam ediyoruz şimdi. 32 nolu soru. Kolay bir piramit sorusu sormuşlar. Şimdi yarıçapı ve yüksekliklere bir konsantre olalım. Şimdi yükseklik şurası. Yükseklik büyük koninin yüksekliği. Yarıçapı da burası. Küçük koninin yarıçapı da şöyle gösterelim. Şimdi nereler 9'muş? Bakalım taban yarıçapı yani şuradan şuraya kadar 9. Başka? Yanal yüzeyi 135 pi. Meşhur bir formülümüz vardı gençler. Piril değil mi? Piril. Şöyle yanal alan pirildi. 135 pi'ymiş. 9 verildi. Yarıçap. L dediğimiz yanal ayeti şurasıydı. Buradan şöyle pi'ler giderse L 15 olarak bulundu. Hemen yine bak özel üçgeni hatırla. 9, 12, 15 çıktı. Pekala. Küçüğün yarıçapı da 3'müş. Bakın şurası da 3'müş. Şöyle buraya da 6 kaldı. Tamam. Bir temel benzerlik yok mu burada? 3 bölü 9. 3 bölü 9. Yani benzerlik oranımız 1 bölü 3'müş. 1 bölü 3 ise şöyle küçük bölü büyük de 1 bölü 3 olması için 4'e 12 olması lazım değil mi yükseklikler? 1 bölü 3 olması için. Yani küçüğünün yüksekliği 4. O zaman aşağıda silindirin yüksekliğine 8 kaldı. Şimdi silindirin hacmini soruyor bana. Pi r kare yani 9 çarpı h 8 yani 72 pi. Sorumuzun cevabı, 32. sorunun cevabı A şıkkı olarak bulundu.
Evet, şimdi devam ediyoruz gençler. 33. soru. Güzel bir soru 33. soru. Şimdi takometre dediği yarım çember şu. Takomako onlar hikaye gençler. Onlar sizin gözünüzü korkutmasın. Hemen burada şöyle ibresinin uzunluğu 12. Yani şu O'dan şöyle K'ya kadar OK'nın 12 olduğu bize verilmiş. Tamam. Büyük yarım çemberin yarıçapı 12. Burada durduk. Şimdi her biri 12 eşit parçaya ayrılmış. Yani 180 derecelik yarım çember 12 parçaya ayrılmış ya. O zaman her bir parça şöyle 15 derece mi? İşte 15, 15 derece, 15 derece, 15 derece. Yani şuradaki mavi merkez açı 60 derece, diğer kısmı da 120 derece kalıyormuş. Yani küçük çembere baktığınızda açılar 60'a 120 ise alanlar hemen A'ya 2A diyebiliriz. Çünkü yarıçaplar aynı olduğu için pi r kare alfa bölü 360'larda pi r kareler aynı olduğu için 360'larda aynı alfalara göre A'ları böyle yazdı. Sonra diyor ki oku şurayı, mavi alan pembe alan eşitmiş. Bu da 2A. Tamam, şimdi ben bu OK'yı 12 biliyorum. Şu 3A'lık daire dilimi var ya gençler. Hadi bulalım onu. Pi r kare alfa bölü 360. Yani 120 bölü 360 ne yapar? 1 bölü 3 yapar. Şurada 48 yaptı. Yani A 16 pi'ymiş. Bunu bulduk. Şimdi gel maviye. Maviye gel. Yani 16 pi'lik daire dilimin alanı eşittir. Neydi daire dilimin alan formülü? Pi r kare alfa bölü 360. Şimdi 60 bölü 360 ne yapar? 1 bölü 6 yapar. Pi'ler gitti. Buradan r kare 6 çarpı 16 ise r de 4 kök 6 olur ki zaten bize R soruluyor. Evet, bence güzel bir soruydu. Bu tam bir AYT sorusu bence. Evet, geçtik bakalım. Şimdi gençler 34. soru. Yani çok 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 klasik bir soru. Bence doğrunun analitiğinde simetri, yansıma, artık yansıma diyorlar. Simetri, yansıma aynı şeyler. Bir doğrunun gençler bir noktaya göre yansıması. Bu konuya çalışan bir öğrencinin çok rahat yapacağı bir soruymuş. Şimdi şu kırmızı doğru neymiş? 3x eksi 2y artı 6 doğrusunun şu noktaya göre simetriyi şöyle mavi bir doğru olsun. Mavi. Mavi bir doğru. İlk doğruya paralel olmak zorunda değil mi bu? Tamam. Paralelse, bak sihirli kelime bu. Paralelse bu da mı 3x eksi 2y diye başlayacak? Yani 3x eksi 2y diye başlamayanları zaten ele ama çok da zor bir soru değil zaten. Sonra şu aradaki noktadan A'dan geçen yardımcı bir paralel doğru çiziyoruz. A'dan geçti. Şu A'dan geçti gençler şöyle. O da diğerlerine paralel olduğundan o da 3x eksi 2y diye başlamalı ama ben bu aradaki yeşil yardımcı doğrunun sabitini bulabilirim. Çok basit. Nasıl bulurum? A'yı götürür burada yerine yazarım. X'e 0 ver. Y'ye de 2 ver. Eksi 4 Artı 4 olsun ki bu doğru sıfıra eşit olsun. Ve final sahnesi apsislerin şunlar aynı ya gençler. Artış miktarları aynı ya. Artış miktarları aynıysa sabitlerin artış azalış miktarları da aynıdır. Bak sabit 6'dan 4'e gelmiş. Ne olmuş yani? 2 azalmışsa 2 daha azalsın. 4 2 azalırsa ne olur? 2 olur. Yani sorumuzun cevabı 3x eksi y artı 2. O da B şıkkında var. Evet. Çok net bir doğrunun noktaya göre simetri sorusuydu. 34. sorunun cevabı Bursa. B şıkkı olarak bulundu. Pekala. Gelelim 35'e. Evet, sınavdaki hakikaten yani bence seçici, belirleyici sorulardan biri. Belki de sorusu. Sınavın en güzel sorusu bence. Bu 35 numaralı soru. Bir anlayalım. Birim karelerden oluşmuş bu sarı alan. Şimdi ABC üçgenin çevrel çemberinin merkezi. Bak bir de yardım etmiş sana. Bunu yardım etmek zorunda değildi. Bak ÖSYM bunu yapmaz. Parantez içinde kenar orta dikmelerin kesim noktası diye söylemek zorunda değil. Bunu sen bileceksin. Şimdi kenar orta dikmeleri, bunları gençler şöyle kırmızı ile gösterelim, olur mu? Kırmızı kenar orta dikmelisi. Mesela tam şuradan mı geçer? Kenar orta dikme. Şöyle geçer değil mi? Kenar orta dikme böyle uzar. Neden? Çünkü tam kenarı bak şöyle aşağıda 1, 2, 3 parça, 1, 2, 3 parça. Peki diğerinin kenar orta dikmesi nereden geçer sizce? Bak kenarın ortası şurası ya. Bir anlayalım. 1, 2, 3, 4 tane burada. 1, 2, 3, 4 tane burada. Evet, şurası AC'nin ortasıysa oradan geçen bir dik olması lazım. Oradan geçen bir dik gençler. Yani B'den geçmek zorunda değil. Şuradan geçti zaten. Böyle devam ettirdik. Bunun kesiştiği yer işte şu noktaymış. Kenar orta dikmelerin kesim noktası O olarak gösterildi. O zaman şu yukarıda küçük parçayı sileyim, kafanız karışmasın. Heh. Şu an bu çevrel çemberin merkezi O noktası. Şimdi de gelelim yükseklikleri çizmeye. Onları da yüksekliği de neyle gösterelim gençler? Maviyle gösterelim. Mesela C'den bir yükseklik çizdik. Şöyle aşağı doğru gitti mi? Aşağı doğru gitti. Peki B'den bir yükseklik çizersek? Şöyle B'den gel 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 hop buraya gel. Tabii bu B'yi devam ettireceğiz. Şöyle yüksekliklerin kesim noktası da gençler, yüksekliklerin kesim noktası bak bir tanesi şuydu. Şuraya uzattık. B'den gelen yükseklik buydu. B'yi de aşağı doğru uzattık. O da H mı? Şimdi adam bize neyi soruyor? OH'ı soruyor. Şimdi OH'ı birleştirelim bakalım. Hakikaten güzel soru sormuşlar. OH'ı birleştir. Şunu da aşağı doğru devam ettir. Bunu da böyle devam ettir. Yani şöyle OKH diye bir dik üçgen oluşturduk gençler. OKH üçgeninde Pisagor yapacağız şimdi.
Bakalım hadi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani OK 7'ymiş. Say bakayım aşağı. 1, 2, 3, 4, 5. KH da 5'miş. Yani OH'ın karesi eşittir 7'nin karesi artı 5'in karesi. Bu da ne yaptı gençler? 49, 25 daha 74. OH'ın karesi 74 ise OH da kök 74 olur ki 35. sorunun cevabı A şıkkı olur. Tekrar söylüyorum. Yani bence sınavın en güzel sorusuymuş gençler. Peki. Devam. 35'i hallettik. 36 bir nebze daha kolay bir soru. 35'e göre zaten bütün sınavdaki sorular 35'e göre bence daha kolay. Şimdi anlayalım. AD doğrusunun eğimi. Şimdi tanjant alfa, bak açı geniş olduğundan eksi olacak. Şu açıyı alabiliriz tanjantına bakmak için. 1 bölü 2, yani şurası zaten y eşittir 4'ten dolayı OD 4. Tanjant alfa 1 bölü 2 olması için 4'e 8 olması lazım. ODA üçgeninde. Tamam. O zaman ne bulduk biz burayı? Şimdi 4, 8. A'dan dikten bir dik çizersek gençler. Hemen Öklid'i hatırlayın. 4'e 8. Şuraya h diyelim. Hani ADB üçgeninde gençler, ADB üçgeninde Öklit yazarsanız ne olur? H kare eşittir P çarpı K. HB'yi şöyle hemen 2 bulduk mu? HB 2 oldu. O zaman şurada Pisagor'dan ya da K, 2K, K kök 5 pratiğinden 2, 4, 2 kök 5. Şurada 4, 8, 4 kök 5. Yani dikdörtgenin bir kenarı 4 kök 5. Diğer kısa kenarı 2 kök 5. Bunları çarptık mı? 8 çarpı 5. O da 40 yapar ve cevabımız E şıkkı olur diyoruz. Pekala. Güzel bir soruydu bence. Devam edelim. 37 numaralı soru. Evet, bence bu 37 numaralı soru da 35'ten sonra sınavın ikinci esprili sorusu. Yani fena değil. Çok zor değil de önemli olan öğrenci 1'e 2 benzerliklerini görebiliyorum. Gençler, ben size yukarıda bir tane üçgen çizeceğim şimdi. Bir dakika. Yukarıda bir üçgen çizeceğim. Şimdi bu üçgeni böyle arayacaksınız devamlı. Mesela şu hangi üçgeni çizdim biliyor musunuz? D, C, B üçgenini çizdim. Şimdi burası 30'muş. Burası 60'mış. 30'un karşısındakine noktalı diyeyim. 60'ın karşısındaki çizgili. Şimdi bu üçgenlerden nokta çizgi 90, nokta çizgi 90 o kadar çok var ki şu an şeklin içinde. Şimdi noktalının karşısındaki 30 iken çizgilinin karşısındaki 60. Yani 30'a 60. Yani burada 1'e 2 bir oran var. O zaman bütün açıları nokta çizgi 90 olan üçgenlerde noktalının karşısında işte x varken çizgilinin karşısında 2x diyeceğiz. Bak bir yerden başla. Mesela şuraya biz noktalı dedik. Noktalı. Şu açıya çizgili dedik. Başlıyoruz şimdi. Nokta çizgi 90. Mesela Z'den şurası nokta. Şurası çizgi.
Devam et. Burası nokta. Küçük sarı üçgene geldik. Bak burası çizgi. Demek ki noktanın karşısı x iken çizginin karşısı 2x. Sarı alanı bize 4 diye vermiş. Baksana. Küçük sarı alanı. Yani x çarpı 2x bölü 2 dik üçgenin alanını bize 4 vermiş. Aslında bize x'i 2 vermiş. Oo. Şimdi film çorap söküğü gibi gelecek. Burası 4. Şimdi bu 2 verdi. 20 idi şu kısa kenar. Buraya 18 kaldı. Gel bakayım şuraya şimdi. Burası çizgili. Değil mi? Şurası noktalı. Aa bak burada bir nokta çizgi 90 daha var. O zaman noktalının karşısında bir birim, diğeri 36 mıydı? Tamam. 36. O zaman tamamı 60'tı. Buraya 24 kaldı. Yani şu kitapçığın uzun kenarı 24'müş. O zaman burası 24. Şuraya 6 kaldı. Noktalının karşısında 6 varsa çizginin karşısında 12 var. Şuraya 8 kaldı. Devam et. Noktalı, çizgili. Demek ki noktalının karşısında 8'in yarısı var. 4 ve final sahnesi dik üçgenin alanı diğer sarı alan 4 çarpı 8 bölü 2'den 32 bölü 2 16 oldu. Evet gençler, bu sınavdaki geometri soruları 37'de bitiyor. O kalan son 3 soruyu Mat 2 hocalarımız çözecek. Trigonometri 2'ye girdiği için geometri kısmı bu kadardı. Evet, bence güzeldi. Evet.